Ay.
Nope.
Abi, abi.
Nope.
Benim AK al yine. Arka AK var, AK var.
Ben onu havada yakalarım. Siz devam edin. Atma bacı Atma. Ananı At. Lan atma lan. Bende o, bende, bende. Göğsümde yumuşatacağım. Bende o, bende, bende.
Korkumdan öleceğim şimdi, bana güveniyorsunuz çünkü.
Nope.
Ya sen ne biçim insansın? Yani böyle şerefsizlik olur mu yani?
Dur smoke atayım, bekle, smoke attım.
Kanser Smoke at.
Dön arkana.
Mid var, mid tap mid sağ tap mid sağ.
Kan şorta sıksan. Sen şorta sık.
Ben seni bıraktım bak, sakın
Kan ben burada. Yo yo ben düşmem.
Obu
Kan adam çok kötü vurdu.
Size şöyle söyleyeceğim. Şimdi bu oyunu biliyoruz, tamam mı? Artık herhalde korkma morkma bilmem ne falan filan atlattık onları.
Tamam.
Tamam yer nerede? Yemin ediyorum altıma işeyeceğim.
Yukarıdayım, yardım edin, yukarıdayım, yukarıdayım.
Artık herhalde.
Burası boş.
Ben birden rotate diyorum.
Abi A'ya gidiyor bunlar bence. Ananı varmış adam.
Atın üstüne atlayayım mı?
Atla. Oy.
Olmuyormuş öyle bir şey.
Yine hayatına şöyle girsem ne yapabilirsin ki?
Abi Sonel niye istemiyorsun bir şey, ben anlamıyorum ya.
Bende var para.
Hayır Mert istemiyor abi, Şerif'le gidiyor. Ananın senin de ya. Bitti AWP.
Tam niye deşlemedin bak. Sen kerisin oğlum.
Öyle mi?
Ultim var, korkma.
İyi akşamlar delikanlı. Güneşi görmek ister misin?
Aha,
Adam Cüneyt Arkın gibi ayakta öldü lan.
O ne lan ya? Onun o.
Ay.
Bir dakika, o ne o ne? Bak bir mor baksana, yakında bir şey var mı?
Ne?
Adam
Bir şey fışkırdı.
Ya fışkırtmadı o. Oğlum adama baksana. <laughs> Bir şey söyleyeceğim.
Oğlum o ne diyorsunuz lan?
Arkadaşlar adamın pipisi var mı?
Yarra,
Bana onu söyleyin. Ona göre yanlış yaklaşacağım.
Dur bakacağım.
Bende başka yerde
önündeki pipisi galiba.
<laughs> Abi öyle acabam dinleyecek boyutta değil o. Ne olur bir adam gibi bakın şuna.
Senin ananın avradı
ya önüne bağlamış işte.
Bu bağlama değil oğlum.
Yapıyor.
Lan nasıl yerli?
Bakayım.
Önüne bağlamış, Görmediniz yerli.
Burçay, sen bak, sen bak.
Afrika yerleri önüne bağlıyor.
Ya öyle Bağlanmış falan değil, adamın göğüs kafesine kadar uzanmış. Şuna bir bakın.
Merhabalar.
Ananı s**tim, dur dur. Çocuğu silah alamadım.
Nope.
Ya ananı s**tim ama ya. Abi çok heyecanlandım. Bu nasıl geldi ya? Ya abi heyecanlandım s**tim ya. Vallahi heyecanlandım. Chat bunu saymıyorum. Bu ne abi ya?
Bir daha GTA oynarsan s**tim beni.
Bruh.
<laughs>